Evet, bugün nasıl şeffaf yazı yapılır onu göstereceğim, hadi başlayalım. Buradan siyah foto seçiyoruz. Bunu otuz saniye kadar uzatıyoruz. Sonra benim gibi daraltın. Sonra yana doğru gidip arka planı yeşil yapıp siyah ekranı aşağıya indiriyoruz. Sonra kanal isminizi yazın ve kaydedin. Bir fotoğraf seçtim ben, sen videoya ekleyeceğim. Bindirme ekle. Sonra yana gidip arka planı kaldır. Chrome anahtarına bas, şu yeşil rengin üstüne koy. Her şeyi yüz yap. Birleştire bas, benim yaptığım ayarları yap bal gibi. Şeffaf yazın hazır. Abone olmayı unutma.